Kimya Köyü Ders kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Organik kimya videolarını çekmeye devam ediyoruz. Bu bölümde alkoller konusunu işleyeceğiz. Alkolleri 3 bölümde inceleyeceğiz. İlk bölüm alkollerin genel özellikleri. Fonksiyonel gruplar dersinde bahsetmiştik. Alkollerin genel gösteriliş biçimi ROH, yani bir alkil grubuna OH grubu bağlanmasıyla elde edilen organik bileşik sınıfı alkoller oluyor. Alkollerde fonksiyonel grubumuz OH'tır. Ancak arkadaşlar yapısında her OH bulunan grup alkol değildir. Şimdi hangi durumlarda bileşikler alkol, hangi durumlarda alkol değil diye bir inceleyelim. Bir bileşiğin alkol olabilmesi için ilk şartımız OH'ın bağlı olduğu karbon sp³ hibritleşmesi yapmalıdır. Bir başka ifadeyle OH'ın bağlı olduğu karbon komşularına tek bağ ile bağlı olmalıdır. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Bakın OH'ın bağlı olduğu karbon komşusuna çift bağla bağlı olduğundan dolayı ya da buradaki karbonumuz sp2 hibritleşmesi yaptığı için alkol değildir diyeceğiz bu bileşik sınıfı için. Hemen yandaki örneğe baktığımızda ise OH'ın bağlı olduğu karbon atomumuz komşularına tek bağ ile bağlı. Dolayısıyla sp³ hibritleşmesi yapmıştır ve bu nedenle de alkol sınıfında yer alır yorumunu yapıyoruz. Bir diğer bileşiğimiz aromatik bileşiklerden olan fenol bileşiği. OH'ın bağlı olduğu karbonumuz, şöyle işaretleyelim arkadaşlar. Bakın komşusuna çift bağ ile bağlı. Dolayısıyla bu bileşik de alkol sınıfında yer almaz. Hemen bir yana geçtiğimiz zaman benzil alkol, adı üstünde alkol. OH'ımızın bağlı olduğu karbon komşusuna bakın tek bağ ile bağlı. Dolayısıyla bu bileşik sınıfı alkoldür. Yani bir alkol bileşiğinde çift bağ bulunabilir. Fakat şartımız OH'ın bağlı olduğu karbon çift bağ yapmamalı diyoruz arkadaşlar. Bir bileşiğin alkol mü olup olmadığını anlamanın bir başka kuralı da OH'ın bağlı olduğu karbon atomuna başka herhangi bir fonksiyonel grup bağlı olmamalı arkadaşlar. Yine örnekler üzerinden inceleyelim. OH'ın bağlı olduğu karbona baktığımız zaman herhangi bir başka fonksiyonel grubumuz yok. Ve yine OH'ın bağlı olduğu karbon sp³ hibritleşmesi yaptığından dolayı bu bileşiğimiz alkoldür. Hemen yandaki örneği incelediğimizde ise OH'ın bağlı olduğu karbonda bir başka fonksiyonel grup, yine OH da olsa bir başka fonksiyonel grup var. Hatta şöyle de diyebiliriz. OH'ın bağlı olduğu karbonda yalnızca bir tane OH bulunmalı. Birden fazla OH bulunuyor ise yine bu bileşiğimiz alkol olamaz. Hemen bir yandaki örneğe baktığımızda ise OH'ın bağlı olduğu karbonda Bir fonksiyonel grup mevcut. Halojen grubu. Dolayısıyla bu bileşikte alkol olmayacak. Bir yandaki örneği incelediğimizde ise OH'ın bağlı olduğu karbonda herhangi bir fonksiyonel grubumuz yok. Bileşiğin ilerideki karbonlarında, yani hemen bir yandaki karbonunda hem çift bağ hem de klor atomu bulunmakta, yani bir fonksiyonel grup olarak değerlendirilebilir. Fakat bu bileşiğimizin alkol olmasını etkilemiyor. Çünkü OH'ın bağlı olduğu karbona biz bakıyoruz. Yine OH'ın bulunduğu karbonda çift bağ olmadığı için bu bileşik alkoldür yorumunu yapacağız. Son olarak toparlayacak olursak bir bileşiğin alkol olabilmesi için neler gerekliymiş? OH'ımız anorganik ya da doğrudan karbonil grubuna ve doğrudan benzene bağlı olmamalıdır. Yani anorganik bir bileşik olmamalı. Anorganikten kastımız arkadaşlar, daha önce söylemiştik, metallerle olan bileşikler anorganik bileşiklerdir. Yine asitlerde karboksil grubu içermiyorsa o bileşikler de anorganik bileşiktir. Örnekleri inceleyecek olursak bakın, anorganik bir bileşik sodyum hidroksit. Burada OH'ımız var ama organik bir bileşik değil. Dolayısıyla bu bir bazdır, alkol değildir. Bir diğer örneği incelediğimiz zaman OH grubumuz doğrudan karbonil grubuna bağlı. Hatta karbonumuz sp3 hibritleşmesi yapmamış, yani OH'ın bağlı olduğu karbon. Veya buradaki grubu da bir fonksiyonel grup gibi değerlendirebilirsiniz. Bu durumlardan dolayı ikinci bileşiğimizde alkol değildir. İncelediğimiz zaman zaten karboksilik asit olduğunu da gözlemlemekteyiz. Yandaki örneğe baktığımızda ise OH doğrudan benzen halkasına bağlı. Bunun anlamı OH'ın bağlı olduğu karbon çift bağ içermekte. Dolayısıyla bu bileşiğimizde alkol değildir. Fenol bileşiği, aromatik bir bileşiğimiz. Evet, bir soruyla devam edelim. Verilen bileşiklerin hangileri alkoldür, hangileri alkol değildir inceleyelim. İlk bileşiğe baktığımız zaman OH'ın bağlı olduğu karbon komşusuna tek bağ ile bağlı, herhangi bir çift bağ yok. Yine benzen halkasına ya da karbonil grubuna bağlı değil, başka bir fonksiyonel grupta içermediği için bu bileşiğimiz alkoldür arkadaşlar. Yine yandaki bileşikte OH'ın bağlı olduğu karbon komşularına tek bağ ile bağlı olduğundan dolayı karbonil grubu ve benzen halkasına da doğrudan bağlı olmadığından ötürü bu bileşik de alkoldür. Bir diğer örnekte ise OH'ın bağlı olduğu karbon yine tek bağ ile bağlanmış ve alkollüğü engelleyen başka bir durum yok. Bu bileşik de alkoldür. Burada ise OH'ın bağlı olduğu karbon doğrudan karbonil grubu. Yani OH doğrudan karbonil grubuna bağlı olduğundan dolayı bu bileşik alkol değildir diyeceğiz. Yine burada da arkadaşlar bir karboksilik asit var. Açık yapısını inceleyecek olursak bu bileşiğin OH grubunun doğrudan karbonil grubuna bağlı olduğunu, dolayısıyla bu bileşiğin de alkol olmadığını söyleyeceğiz.
Burada ise OH grubu alkol olmasını engelleyen bir durum yok. Tek bağ ile bağlı. Başka bir fonksiyonel grubumuz yok. Karbonil grubu yok. Alkol bileşiğidir. Burada ise OH'ın bağlı olduğu karbonda bir başka OH grubu var. Yani aynı karbonda iki tane OH olamaz. Farklı bir fonksiyonel grup gibi düşünülebilir ve bu da bir alkol bileşiği olmayacak. Bir diğer örneğimizde ise alkolü engelleyen bir durum yok arkadaşlar. Alkol bileşiğidir. OH'ın bağlı olduğu karbon tek bağla bağlı. Bir karbonda sadece bir OH var. Diğer durumlarda da herhangi bir engel yok. Bu bileşik alkol bileşiğidir. Sıradaki örneğimizi incelediğimizde ise OH'ın bağlı olduğu karbon üçlü bağ ile bağlı komşusuna, yani sp küp hibritleşmesi yapmamış. Buradaki karbonumuzun yaptığı hibritleşme türü, hibritleşmeyi bilirken karbon 4A grubu olduğundan dolayı sp küp yapması gerekiyor diyorduk. Fakat pi bağı kadar hibritleşmeden düşüyorduk. Burada iki tane pi bağı olduğu için sp küpten 2 çıkarırsak sp hibritleşmesi yapmıştır. Dolayısıyla bu alkol değildir. Burada ise OH'ın bağlı olduğu karbon tek bağ ile bağlı ve herhangi bir engel olmadığından dolayı bu bileşik alkoldür. Burada bileşiğimiz anorganik bir bileşik. Alkol değil diyeceğiz. Yine daha önceden de incelemiştik. OH'ın bağlı olduğu karbon tek bağ ile bağlı. Doğrudan benzene falan bağlı değil. Bu bileşik de alkoldür. Engelleyen bir durum yok. Burada ise arkadaşlar OH'ın bağlı olduğu karbon doğrudan benzene bağlı olduğu için, yani burada bir çift bağ olduğundan dolayı OH'ın bağlı olduğu karbon sp2 hibritleşmesi yaptığından dolayı alkol değildir. Son örneğimizde ise arkadaşlar bu bileşik de alkol özelliği gösterir. Normalde karboksilik asit bileşiği. Fakat şuradaki OH alkol özelliğini de taşır. Çünkü OH'ın bağlı olduğu karbon tek bağ ile bağlı, yani sp küp hibritleşmesi yapmış. Başka bir fonksiyonel grupta bağlı değil bu karbona. Alkol özelliği gösterir. Ama burada baskın grup karboksilik asit, bunu da unutmayalım. Aromatik bileşiklerin adlandırılmasında önceliklerden bahsetmiştik. En öncelikli grubumuz asitlerdi. Karboksilik asit bileşiği. Fakat OH grubu burada alkol özelliği de göstermesine neden olacak bu bileşiğin. Şimdi alkollerin sınıflandırılmasını inceleyelim. Alkolleri biz iki temel sınıfa ayırıyoruz. Bunlardan ilki OH sayısına göre alkoller, diğerinde ise OH'ın bağlı olduğu alkil sayısına göre alkolleri sınıflandıracağız. Öncelikle şunu belirteyim ki biz OH sayısına göre sınıflandırma yaptığımızda, yani bir monoalkol dediğimiz bileşik aynı zamanda diğer sınıflandırma biçimine de girebilir. Yani primer alkol aynı zamanda monoalkol olabilir. Bir tarafta sınıflandırma yaptık diye diğerine olamaz şeklinde yorum yapmıyoruz. İkisinde, yani iki şekilde de sınıflandırma yapabiliyoruz.
İlk başta OH sayısına göre sınıflandırma yapalım. Burada arkadaşlar yapısında bir tane OH bulunduran alkollere biz monoalkoller diyoruz. Burada da örneklerimizi vermişiz. Polialkollerde ise yapısında birden fazla OH grubu bulunan arkadaşlar. En önemli polialkoller karşımıza çıkar bunların isimlendirilmesi. Glikol 2 tane karbon atomuna ve 2 tane OH grubuna sahip. Bu bileşiğimiz polialkol olan glikoldür diyeceğiz. Diğer polialkolümüz ise 3 karbon ve 3 OH'dan oluşan gliserol. Bir diğer ifadeyle gliserin alkolü arkadaşlar. Özellikle yağların yapısında falan bu gliserinler bulunmakta. Buradan da hatırlayabilirsiniz. Bu iki alkolü, bu iki polialkolü unutmayalım. Önemlidir. Hemen diğer sınıflandırma biçimine bakalım. OH'ın bağlı olduğu alkil sayısına göre biz alkolleri 3 türde sınıflandırma yapıyoruz. Bu da arkadaşlar çok çok önemli alkoller için. Primer alkol, sekonder alkol ve tersiyer alkol. Burada primer yerine birincil, sekonder yerine ikincil, tersiyer yerine ise üçüncül eklerini alabilir. Yani aynı şeyi ifade eder, eş anlamlıdır diyebiliriz. Primer alkol OH'ın bağlı olduğu karbona yalnızca bir karbon bağlı ise bu alkole primer alkol diyoruz arkadaşlar. Dikkat edin bakın OH'ın bağlı olduğu karbona diyoruz. Yani OH'ın bağlı olduğu karbona göre sınıflandırma yapacağız. Hemen örneğimizi inceleyelim. Şimdi biz bunu böyle bütün yazmışız ama açık yapısını düşünecek olursanız CH3, CH2, OH. OH'ın bağlı olduğu karbon burası bir tane karbona bağlı olduğu için primer alkol sınıfında yer alır etil alkol bileşiğimiz. Benzil alkolü de inceleyelim. OH'ın bağlı olduğu karbon şurada halkanın yalnızca bir karbonuna bağlı. Dolayısıyla bu bileşik de bir primer alkol bileşiğidir. Burada ise özel bir durum var. OH'ın bağlı olduğu karbonda başka herhangi bir karbon atomu yok. Biz bu bileşiği de yani metil alkolü de bu tanıma uymasa da primer alkol olarak sınıflandıracağız. Hemen geçtik ikinci duruma, sekonder alkol. OH'ın bağlı olduğu karbon iki tane karbon atomuna bağlıdır. Bakın OH'ın bağlı olduğu karbon 1, 2, 2 karbona bağlı. Dolayısıyla bu sekonder bir alkoldür diyeceğiz. Burada da OH'ın bağlı olduğu karbon, halkadaki karbonumuz 1, 2 tane karbona bağlı. Dolayısıyla bu bileşik de sekonder bir alkol bileşiğidir. Tersiyer alkollerde ise OH'ın bağlı olduğu karbon atomu 3 karbon atomuna bağlı olacak. Bakın OH'ın bağlı olduğu karbon 1, 2, 3 karbonuna bağlı. O yüzden tersiyer alkol diyeceğiz. Burada da yine OH'ın bağlı olduğu halkadaki karbonumuz 1 sol, İkincisi sağ, bir de yukarıdaki CH3 ile bağlı, yani 3 karbon bağlı buna. Bu da tersiyer bir alkoldür arkadaşlar. Şimdi bir de şundan bahsetmek istiyorum. Az önce ne demiştik? OH sayısına göre sınıflandırma yaptığımız zaman, yani bir polialkol yapısında primer, sekonder ya da tersiyer karbon içerebilir. Mesela bu bileşiğimiz, yani gliserol bileşiğinde OH'ın bağlı olduğu karbon, üstteki karbon bir karbona bağlı. Buradaki karbon primer alkol özelliği göstermesini sağlayacak. Ortadaki karbonumuz ise 1, 2 karbona bağlı olduğu için sekonder alkol özelliği göstermesini sağlayacak. Yine alttaki de bir karbona bağlı olduğu için primer alkol özelliği göstermesini sağlayacak gliserol bileşiğimizin. Bu arada arkadaşlar bazı yayınlarda karbon yerine hidrojene göre de sınıflandırma isteyebiliyor. Burada da şöyle yapacağız. Hidrojenin bağlı olduğu, aynı burada OH'ın bağlı olduğu karbona bakıyorduk ya. Bu defa da hidrojenin bağlı olduğu karbon primer mi, sekonder mi, tersiyer mi şeklinde sınıflandırma yapacağız. Hidrojen verilip primer mi, sekonder mi, tersiyer mi diye sorulduğunda hidrojenin bağlı olduğu karbona göre sınıflandırmamızı yapıyoruz. Notumuz var. OH'ın bağlı olduğu karbon atomuna biz alfa atomu diyoruz. Belki karşınıza hani alfa atomu diye bir öncül çıkar. Bu nedir demeyelim arkadaşlar. OH'ın bağlı olduğu karbona biz alfa karbonu diyeceğiz. Bir başka notumuz var. Az önce bahsettiğimiz durum, polialkollere birden fazla OH bağlı olduğundan dolayı arkadaşlar bu alkoller primer, sekonder ya da tersiyer alkol özelliği de gösterebilir. Burada zaten az önce incelemiştik. Örneğimizi aynı durumdan bahsetmişiz. Sorumuzda ise aşağıdaki alkolleri OH sayısına göre, yani mono, poli ve OH'ın bağlı olduğu karbondaki R grubuna göre sınıflandırmamız istenilmiş. İlk başta OH sayısına göre bakacak olursak bileşiğimizde bir tane OH olduğundan dolayı bu bileşik bir mono alkoldür arkadaşlar. Şimdi alkil grubu sayısına göre sınıflandırmak istersek de OH'ın bağlı olduğu karbona bakıyorduk. Bu karbon 1, 2 tane karbona bağlı. Dolayısıyla sekonder alkoldür diyoruz arkadaşlar. Bu primer sekonder olayı önemli çünkü 3. videomuzda alkollerin kimyasal özelliklerinden bahsedeceğiz. Bunların yükseltgenme tepkimelerinde primer alkoller farklı, sekonder alkoller farklı gruplara yükseltgenecekler. Dolayısıyla primer sekonder kavramı iyi anlaşılsın arkadaşlar. Diğer örneğe baktığımız zaman birden fazla OH içerdiğinden dolayı bu bir polialkoldür. Peki R grubuna göre sınıflandıracak olursak OH'ın bağlı olduğu karbon 1, 2 karbona bağlı. Yine OH'ın bulunduğu karbon 1, 2 karbona bağlı olduğundan dolayı 2 tane Karbon da sekonder alkol özelliği gösterir. Son örneğimizde ise OH'ın bağlı olduğu karbon, bakın 1, 2, 3 gruba bağlı olduğu için bu bir tersiyer alkoldür. Ter şeklinde kısaltabiliyoruz. Ve bir tane OH içerdiğinden dolayı aynı zamanda da mono alkoldür yorumlarını yapacağız. Bu arada bahsetmiş olalım, alkollerin kapalı formüllerini bulurken arkadaşlar CnH2n artı 2O formülünden yararlanacağız. Bu tabii ki mono alkoller için geçerli. Eğer alkolümüz polialkol ise, yani birden fazla OH grubu içeriyorsa içerdiği OH grubu sayısı kadar oksijen miktarımız artacak. Mesela burada 3 tane OH grubu var. Dolayısıyla bu bileşiğimizin genel formülü CnH2n artı 2 O3 olacak arkadaşlar. 2 tane OH içeren bir polialkol olsaydı düz zincirli CnH2n artı 2 O2 şeklinde bulacaktık bunların formüllerini. Bu dersimizi burada tamamladık arkadaşlar. İkinci bölümde alkollerin adlandırılması konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.